Merhabalar, bugün ben 10 Hero Time oynayacağız. İnşallah güzel oyundur. Güzel oyun musun acaba?
Evet, güzel oyun. Ne oldu?
Bu arada ben benim. <laughs> Espri anladın mı?
Ne kadar komik.
Şimdi <laughs> hemen oynamaya devam edelim. Bu arada şimdi 4 gol bulmaya çalışacağım. 4 gol. Ak! Ya ak!
Her şeyin başladığı an o iki köriydi. Şimdi onun ellerinde var gelecek bizi. Artık o süper başka, sıradan biri değil o Bertan. Bertan. Artık onu gördüğümüzde var gerek değil. Birdenbire ceplemeye gelecek o biri. Çapma özel adamlar ve yumruğa kalıba girer o Bertan. Bertan. Bütün vergi beraberinde, vatandaşın düşmanı evrende. Hiç durmaz siker vergilemedikçe, bütün bunları yapar yine gizlice o Bertan. Bertan. Bertan.
Arkadaşlar, ben hile buldum. Hi, tıkla tıkla tamam. Hi hi. Al sana. Seni döveceğim. Al sana. Ben NPC gibi konuşmuyorum. Al sana. Al. Al sana. Al.
Şöyle yaptı. <laughs> Elime düştün. <laughs> Seni banlatacağım.
Hızlandırılmıştır. Neyse, lafın geçisi kelimeyi unuttum. Oyun çok güzel. Kesinlikle kafama sıra tutarak söyletmiyorlar. Oyun oynayın, tavsiye ederim. Bay bay.